Bizlerle birlikteydi. Şimdi gidelim emtia tarafındaki oynaklığı biraz daha sorgulayalım. Zafer Ergezen, emtia piyasaları uzmanı. Zafer Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. İsterseniz hızlıca gümüşle <laughs> başlayalım. E, dünkü hareketlilik, bugünkü performans ve bunun devamlılığı. E, yatırımcılar nasıl bir pozisyon almalı? Endişeli olur, e, endişe önümüzdeki dönemlerde tekrar bir belirsizlik söz konusu olabilir mi?
Yani e, gümüşün zaten bu sene içerisinde öne çıkacak olan emtialardan bir tanesi olmasını bekliyorduk. Bunu bu sizinle beraber de önceki yayınlarda paylaşmıştık zaten ama tabii ki Robin Hood etkisini hiç <laughs> beklemiyorduk.
Evet.
Yani o birazcık sürpriz oldu. Ama yani baktığımız zaman iki bin yirmi yılında arz talep dengesi gümüşte e, talep lehine değişmeye başlamıştı. Özellikle fiziksel olmayan talep, yani fonların yüksek ilgisi nedeniyle vadeli piyasalarda oluşan talepler ciddi anlamda artmıştı. Bu da sonucunda e, fiziksel talebi de beraberinde getiriyor. Çünkü burada e, vadeli işlemlerdeki karşılığında bir miktar da olsa sonuç fiziksel talep var. Ee, bu sene Robinhood'la beraber çok ciddi anlamda talep de birdenbire gelince çok hızlı bir yükseliş gördük.
Evet.
Zaten ons altına göre bir miktar daha güçlüydü. Ee, daha güçlü durduğunu da söylüyorduk. Bu yeni gelen ilave talep hızlı bir şekilde yirmi dokuz otuz seviyelerinin görünmesine yol açtı ama buradan kar satışları geldi ki bunun kar satışlarının gelebileceğini dün de paylaşmıştım ben. Ee, şimdi bundan sonra ne olabilir? Aslında ons altınla birlikte karşılaştırmasını yapabiliriz. Kritik nokta dolar endeksi yukarı yükselişine devam ediyor. Kritik seviyeleri geçti. Tahvil getirileri yukarı yönlü devam ediyor. Bu da kıymetli madenler üzerinde satış baskısının artmasına yol açar ki bugün zaten ons altın ve diğer kıymetli madenlerde bu etkiyi görüyoruz. Bu noktada eğer ons altın ve diğer kıymetli madenlerle karşılaştırmasını yapılacak olursak gümüşte bir miktar daha satışların derinleşebileceğini görürüz ki zaten bugün de diğer e, kıymetli madenlere göre daha sert düştü.
Hı hı.
yirmi altı yirmi üç seviyesi önemli. Bu seviyenin üstünde tutunmaya çalışacaktır. Özellikle yeni gelen yatırımcıların, bu küçük yatırımcıların, Robin Hood dediğimiz küçük yatırımcılar eller, ellerinde tutmaya devam ederlerse, satışa geçmezlerse bir miktar daha yirmi altı yirmi üç seviyeleri üzerinde tutunma e, ihtimali var. Tutun, tutunabilir.
Hı hı.
Fakat eğer onlar da e, satışa geçerlerse, pes ederlerse, beyaz bayrağı çekerlerse yirmi dört otuz yedi seviyelerine doğru geri çekilme e, riski var gümüşte. Baktığımız zaman gümüş bir miktar daha hacmi düşüktür ve piyasa yapıcısı neredeyse tek el tarafından yapılıyor.
Hı hı.
Bu yüzden de burada e, piyasa yapıcı tabii ki bu kadar yüksek sert giriş noktasında yirmi dokuz otuz seviyelerinden maalesef e, ciddi anlamda satışların da olduğunu gördük. Kar, kar satışlarının da olduğunu gördük. Bu seviyenin kısa anlamda, kısa zamanda geçilmesi çok olası gözükmüyor. yirmi altı yirmi üç seviyesini referans seviyesi alıp bu noktayı takip edeceğiz.
Evet, yani buradaki volatilite aslında e, teknik seviye anlamında da e, bir farkındalık yarattı gümüş tarafında, hızlı bir yükselişti.
Evet.
Belki satış içinde kâra çevirenler de oldu, fırsata çevirenler oldu gibi görülüyor. Peki bununla birlikte isterseniz Zafer Bey biraz da altını değerlendirelim. Altın onsunda da dün yükseliş vardı keza, kaçınılmaz ama Bugünkü düşüş, yani dünkü, dün ve bugün neredeyse bir yirmi beş otuz dolarlık bant aralığında hareketlilik oldu, artı ve eksi yönde. Ee, özellikle kısa vade için nasıl bir değerlendirme içindesiniz?
Yani e, ben açıkçası bin sekiz yüz altmış üzerine çıkınca ons altının buralarda kalınabileceğini, tutunabileceğini düşünüyordum.
Hı hı.
Hatta daha yukarı bin sekiz yüz seviyelerine, bin sekiz yüz seksen seviyelerine doğru bir yükseliş gösterebileceğini tahmin ediyordum. Ama fakat maalesef yanılttı. Çünkü dolar endeksinde ve tahvil faiz getirilerinde gene yukarı yönlü e, seyir gördük. Bu da e, kıymetli madenler üzerindeki satış baskısının artmasına yol açıyor ki ortalamalar da eğer yukarıda kalsaydı bugün yukarıya doğru kesecekti. Buna da müsaade etmediler. Tekrar aşağıya doğru döndü. Şimdi kısa vadede bakacağımız, izleyeceğimiz destek seviyesi bin sekiz yüz yirmi dört seviyelerinde. Onun altında da bin yedi yüz doksan iki her zaman konuştuğumuz ana referans bölgesi var. Şu anda bin yedi yüz doksan iki ile bin dokuz yüz on yedi arasındaki yatay bandına devam ediyor ons altın. Burada tahvil faiz getirilerinde ve döviz endeksinde, ay, dolar endeksinde birazcık durulma olmadan yukarı yönlü seyir şimdilik e, bir, e, çok olasılık gözükmüyor. Zaten e, daha önceki yayınlarda takip eden izleyiciler de hatırlayacaktır. Bu tahvil faiz getirilerindeki yükselişin e, kıymetli madenlerde olası yukarı beklentisini bir miktar ötelemişti. Yılın ilk altı ayı e, bu anlamda toparlanma ve yatayda destek bulma çabalarıyla geçecektir diye tahmin ediyorum kıymetli madenlerde, özellikle ons altında.
Peki Zafer Bey, isterseniz öncelikle şöyle yurt içine de bakalım. Gram altın tarafında. Gram altın mesela dün dolara göre daha az bir kayıp içine girmişti. Tabii burada altın onsundaki yükseliş ön plandaydı ama gel gör ki bugün hem altın e, onsundan e, düşüş gösterdi, aynı zamanda da kurun gelmiş olduğu noktalarda e, yani ciddi bir altın yatırımcısı tarafında da var olan, portföylerinde var olanlar için de bir kayıp söz konusu. Gram altını nasıl yorumluyorsunuz? Bu seviyeler özellikle bir fırsat niteliğinde midir?
Yani burada benim de birazcık şaşırdığımı e, söylemek lazım.
Hı hı.
Neden? Çünkü ben e, dört yüz kırk seviyelerindeki bir e, gram altının e, orta ve uzun vade için iyi bir yatırım olduğunu düşünüyordum.
Hı hı.
Hala düşünüyorum. Fakat e, dolar, dolar T L kurundaki geri çekilişin boyutu e, artmış durumda. Burada zaten son dönemde birçok e, kurum tarafından e, dolar T L'de e, aşağı yönlü e, tahminler gel- geliyordu. Fakat ben dolar endeksinin buna çok fazla müsaade edeceğini düşünmüyordum ki dolar endeksinde yukarı beklentim olduğunu zaten bir, en azından bir sıçrama olacağını e, söylüyordum.
Hı hı.
Ki oldu da zaten bu.
Hı hı.
Bu sıçramaya rağmen e, dolar T L kuru e, e, aşağıya gelmeye devam etti. Bu bir miktar sürpriz oldu. O yüzden de gram altında aşağı doğru yönlü bir seyir görüyoruz ki dolar T L kurunun, yani Türk lirasının birçok şu anda e, para birimine karşı e, önemli anlamda değer kazandığını söyleyebiliriz. Oldukça öne çıktığını söyleyebiliriz. Bu anlamda e, Türk lirasına ciddi bir talep oluştuğunu görüyoruz.
Hı hı.
Bu da e, kısa vadede e, bakarsak dört yüz yirmi seviyesili fiyatların e, aslında e, gram altında makul olduğunu gösteriyor. Bu fiyatları geçebilir. Hatta eğer e, tahmin raporlarında belirtilen e, dolar T L kurulu gerilemeye devam ederse dört yüz onlu seviyelere, hatta belki dört yüzlü seviyelerin gram altında görülme riski de olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda dolar T L e, kuru çok daha öne çıkıyor.
Hı hı.
E, gram altın için ons altından e, ziyade burada e, dolar T L kurunu takip etmek önemli. Ye-, dolar, dolar T L kurunda da yedi sıfır sekiz yedi on aralığı önemliydi. Bugün buradan bir tekrar bir dönüş yaptı.
Hı hı.
Eğer bu seviyelerde kalırsa e, gram altında da dört yüz on beş dört yüz yirmi alanının alım yeri için uygun olduğunu söyleyebiliriz. Eğer dolar T L kuru yedi sıfır sekiz yedi onun altına geçerse burada da dört yüzlü seviyelere doğru bir hareket görülebilir gram altında. Çünkü ons altında da bir miktar geri çekilme bekliyorum. Bununla beraber geri çekilmenin boyutu dört yüzlere kadar sarkabilir.
Evet, peki e, o zaman Zafer Bey, petrole devam edelim. Neredeyse elli yedi dolar seviyelerinde, elli beş dolarlarda da ham petrol, Brent'le ham petrol seviyeleri. Orada da bir kırılma gösterdi. Önemli bir noktaydı aslında. E, bunun devamlılığı gelir mi sizce? Petrolün e, yükselişini güçlendirecek nedeni var mı?
Ee, aslında petrol özellikle Çin tarafındaki büyümenin ve son gelen verilerin olumlu havasından etkilendi.
Hı hı.
Artı özellikle Suudi Arabistan Aramco şirketinin petrolde pandemi krizi önceki seviyelere iki bin yirmi bir sonunda ulaşmayı bekliyoruz, tahmin ediyoruz haberi aslında petroldeki iyimserliğin herhalde tavana ulaşmasına sebep oldu. Burası, bu noktada ciddi anlamda yukarı yönlü bir seyir gördük. Çünkü Aramco piyasadaki en büyüklerden bir tanesi ee, ve oradan gelen haberler, beklentiler, tahminler de önemliydi. Şimdi piyasa iki bin yirmi üç yılında e, pandemi krizi öncesi seviyelere ulaşılacağını fiyatlıyordu. Birdenbire böyle bir haber gelince iki bin yirmi bir sonunda pandemi krizi öncesi seviyelere ulaşacağız e, haberi gelince o yüzden de fiyatlar hızlı bir şekilde yukarı gitti.
Hı hı.
Bu anlamda altmış dolar Brent petrolde altmış dolar seviyelerinin görülmesi çok sürpriz olmaz.
Hı hı.
Çünkü piyasa iki bin yirmi bir iç sonunda pandemi krizi önceki seviyelere ulaşılacağını düşünüyorsa pandemi bu da altmış dolar seviyelerine geliyor. Hatta belki üzerine de çıkabilir. E, o da piyasanın ne kadar iyimser olduğuyla ilgili olacak. Ama piyasa şu anda çok iyimser.
Hı hı.
E, zaten e, tüm dolar endeksindeki artışlar, piyasalarda son dönemde dal-, yaşanan dalgalanmaların hiçbirisi petrolde yaşanmadı. Çok güçlü duruyordu, e, ve seyirde yukarı doğru devam ediyor zaten.
Evet, e, o zaman hemen diğer emtialarla devam ediyoruz ama hangisiyle Zafer Ergezen karar versin?
Ee, yani şu anda herhalde e, Mısır e, en önemli, en öne çıkanlardan bir tanesi.
Tarım, e, çok özür dileyerek söyleyeceğim çünkü tarımla başladığınız için e, tarım gerçekten e, iki bin yirmi birin e, ikinci çeyreği sonrası özellikle ciddi bir potansiyel kazandıracak gibi görülüyor.
İsterseniz buna... Hı hı. Tabii.
Çünkü emtia değerlemelerinde hemen e, arka planda mısır, buğday bunlar çok konuşuluyor. Yani bunun hem e, teknik seviye anlamında değerlemeleri ve alım fırsatı yerlerini de izleyiciler çok merak ettiği için onları da belirtmek isteyeceğinizi düşündüm.
Ee, çok kısaca Mısır'dan bahsedelim o zaman. Çünkü Mısır e, zaten her, neredeyse her yayında siz sordukça ben Mısır'ın <laughs> altını da çiziyordum.
Hı hı.
Ee, ya Çin almaya devam ediyor, e, kuraklık var ve Mısır yükselmeye devam ediyor.
Hı hı.
Ya biz bunları konuşurken dört yüzler seviyesindeydi, dört yüz dolar seviyesindeydi. Şu anda beş yüz kırk dolarların üzerine çıkmış durumda Mısır. E, ciddi Çin alımları çok ciddi şekilde devam ediyor. Soya fasulyesinde çok ciddi şekilde devam ediyor. Kuraklık da bir üstüne e, bunun e, tuz biber oldu. Baktığınız zaman e, Latin Amerika'da hala sıkıntılar var. E, stok anlamında da ciddi talebi var. Yükselişi devam ediyor. E, nereye kadar peki yükselişi olabilir diye bakarsak Mısır'da yatay bantta bu anlamda kırılmış durumda.
Hı hı.
Göstergeler şu anda e, yaklaşık beş yüz yetmiş beş seviyelerinin çok makul olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Geri çekilmeler durumunda ise beş yüz yirmi beş seviyeleri makul ama beş yüz yirmi beş seviyelerine ge-, gelir mi emin değilim. Çünkü geri çekildikçe Mısır tarafında alımlar, e, çıkıyor.
Hı hı.
Ama iyi alım yeri diyebiliriz. Bu anlamda eğer yükseliş devam ederse ki bir önceki zirvesine baktığımız zaman sekiz yüz dolarlar seviyesindeydi. Oraya kadar da yükselme potansiyelini barındırıyor bu sene içerisinde Mısır.
Hı hı.
Ee, hemen aynı şekilde pamuktan da bahsedebiliriz. Pamuk da ciddi anlamda Çin talebiyle birlikte yükselen bir ürün. O da, e, ciddi bir artış gösterdi. Özellikle Çin'in bu sene içerisinde yüzde sekizin üzerinde büyümesi bekleniyor. Onda da yetmiş dokuz elli seviyeleri önemli, e, güçlü, e, destek seviyeleri. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça o da seksen iki yetmiş beş ve sonrasında doksan beş seviyelerine kadar yükselme potansiyelini barındırıyor ki burada şimdi dolar endeksindeki yükselişe rağmen, yani toparlanmaya rağmen bu emtiaların güçlü olması dolar endeksi ve tahvil getirileri düştüğü, düşünce çok daha hızlı yukarı çıkma ihtimalini de beraberinde getirecek. Önemli, öne çıkan emtialardan bir tanesi de belki kahve diyebiliriz. Kahve çünkü hala yeterince primini yapmadı.
Hı
Ekonomiler daha henüz açılmadı. Kısıtlamalar devam ediyor.
hı.
Hatta uzatılıyor. Burada da ekonomilerin açılmasıyla beraber kahve zincirleri tekrar çalışmaya başlamasıyla, ekonomi toparlanmasıyla beraber burada kahve fiyatlarında da kuraklık etkisiyle beraber tekrar yüz kırk iki seviyelerini görebiliriz. Şu anda yüz yirmi dört yüz yirmi beş seviyelerinin etrafında toparlanmaya çalışıyor.
Hı hı.
Aşağıda da yüz on altı seviyeleri var. yüz on altı seviyelerine gelirse kahve için de güzel bir alım fırsatı olabilir yatırımcılar için.
Evet, e, son olarak da biraz da e, enerji tarafından aslında bahsettik ama e, bu kahve ve mısırdan çok bahsediyoruz ama e, düşüş trendi olabilecek e, tarım emtiyası var mı?
Şimdi baktığımız zaman aslında düşüş trendinde olabilecek emtialar e, şu anda çok e, fazla değil. Burada neden değil?
Hı hı.
Şimdi e, özellikle hem mısır olsun, hem e, pamuk olsun, buğday olsun, e, şeker olsun, kahve olsun, bunların hepsi e, yukarı yönlü trendler e, oluşturmuş durumda ve ekonomilerin açılmasıyla beraber yükselecek e, beklentileri var. Aynı şekilde keza kakaoda da aynı şeyi söyleyebiliriz. Ekonomilerin açılması e, bunlara olumlu yansıyacak. Yani baktığımız zaman hem e, kuraklık etkisi bu sene, diğer taraftan da ekonomilerin açılacağı e, beklentisi tarım emtialarında pozitif olarak yansıyor. Peki buradaki en büyük e, olumsuzluk nerede olabilir veya risk nerede olabilir diye konuşacak olursak burada herhalde belki e, buğdayda bir miktar e, sıkıntı e, olabilir, risk olabilir.
Hı hı.
Şu anlamda e, şu anda e, üretim tahminleri düşüşte ve e, kuraklık nedeniyle üretimin azalacağı beklentileri var. Fakat burada üretim tahminlerinde e, aşağı değil de yukarı yönlü revizyonlar gelirse, üretimin, rekoltenin beklendiğinden daha fazla e, olacağı beklentisi oluşursa bu sefer e, buğday fiyatlarında belki e, geri çekilmeleri görebiliriz.
Hı hı.
Burada beş yüz seksen beşlere doğru belki geri çekilme olabilir.
Hı hı.
Şu anda altı yüz kırk üçler seviyesinde. Bu e, olma riski var. Bir diğeri de kakaoda. Kakaoda evet ekonomilerin açılacağı beklentisiyle burada özellikle çikolata üreticileriyle beraber fiyatlar yukarı doğru yönelebilir. Fakat burada son dönemde özellikle e, Batı Afrika'da kakao üreticileri de fiyatları yüksek tutmak için e, kendi işlerinde fiyatları sabitlemişlerdi.
Hı hı.
İhracat fiyatlarını belirliyorlardı. Eğer burada da e, talebin e, artmasını desteklemek amaçlı fiyatları aşağıya çekerlerse kakaoda da aşağı doğru geri çekilmeler görülebilir.
Hı hı.
Burada beklediğimiz yukarı yönlü seyirler olmayabilir. Kakaoda da böyle bir risk mevcut. Yani iki tane emtiada e, belki aşağı yönlü riskler olduğunu söyleyebiliriz.
Zafer Ergezen, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
Rica ediyorum. Ben de iyi yayınlar diliyorum size.
Sağ ol. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'i de uğurluyoruz. Kısa bir ara yapalım. Aradan sonra kaldığımız yerden devam.